Ebu Bekir radıyallahu anh biliyorsunuz değil mi? Müşrikler ne yaptılar ona? Yamalı ayakkabılarla mübarek yüzüne vurdular. Değil mi? Ağzını, çenesini, burnunu kırdılar günümüz anlayışla. Dağıttılar ya. Ne güzel değil mi? Allah uğrunda bir dayak yedi esasında. Esasında güzellik var. Güzellik var. Bir güzellik var. Ağzını, burnunu kanattılar. Değil mi? Dişlerini avucunu çevirdiler. Peki Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ne dedi? Ne dedi bakın kardeşler? Ya Rabbi sen ne kadar halimsin dedi. Bakın ya. Adam dayak yemiş, dişlerini ellerine vermişler. Ya Rabbi sen ne kadar halimsin. Sen ne kadar halimsin, sen ne kadar halimsin diyor. Ne demek halim? Sen ne kadar merhametlisin. Sen ne kadar yumuşaksın Allah'ım diyor kullarına karşı. Ağzı burnu kanamış, dayak yemiş. Kafasını yarmışlar, gözünü yarmışlar, gözü morarmış. O Allah'a hamd ediyor. Ya Rabbi sen ne kadar büyüksün, sen ne kadar halimsin diyor. Niçin? Çünkü Allah dilediği için Ebu Bekir anlamış ki Allah beni seviyor. Anlamış ki Allah beni cennetine koyacak. Bunu anlamış. Peki biz anlamadık mı? Biz anlamadık mı? Cennetten mi kaçıyoruz? Cennetten mi kaçıyoruz? Bizden öncekilerin cenneti istediği gibi biz istemiyoruz. Biz cennetten mi kaçıyoruz? İşte cenneti isteyenler Ya Rabbi sen ne kadar halimsin diyen insanlar.